Pazar gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Biz aslında bu haftayı evde geçiriyorduk. Çünkü ekip arkadaşlarımız...
Çünkü e, hayır pikniğe demedim.
<laughs> Hı.
E, oyun odasına.
Evet, oyun odasına gideceğiz. Çünkü piknik arkadaşlarımız gezmeye gitmişler değil mi hep? Ahmet Aslan sabahtan beri aslında Enes'i çağırın, Aykut'u çağırın, Elif'i çağırın, Ahmet'i çağırın.
Sabah sayıyor sabah.
Tek tek onları çağırıyor. Hiç mangal yemeyen oğlum bugün mangal yiyecekmiş. Onlarla pikniğe gidelim diye tutturdu.
Söz diyor, et yiyeceğim diyor.
Ama bugün de herkesin bir programı var. Ha, bu haftaya plan yapmamıştık. Söz et yiyeceğim diyor. Sabahtan beri bir, bir şey oldu ha arabada, o yüzden baktım sana. Sabahtan beri bizi darlıyordu. Bizim de hiç çıkasımız yok. Benim hiç keyfim yok. Aslında Ahmet Aslan'ın da çok bir tadı yok yani. Neyse dedik bari oyun odasına götürelim. Yeni bir oyun odası açılmış böyle atölye atölye meslekler, işte polislik var, itfaiyecilik var, aşçılık var, bölüm bölüm.
Sen hangi bölüme gideceksin?
İslam'a.
İtfaiye.
İtfaiye.
<laughs> İtfaiye.
İs İstama değil.
İslam'a.
Hayır ben İslam'a diyeceğim.
Tamam.
Aa, çok ayıp.
Ay.
Şaka yapıyorum.
Şaka.
Şaka yaptım. İtfaiyede başına ne geldi anlatmak ister misin teyzelerine?
İtfaiye. İstama değil.
Anne.
Buralarına ne oldu?
Ne oldu itfaiyede düştüydük tamam.
Babanın itfaiyesinde ne oldu sana?
Mosmor.
Kafada şöyle iki tane bıldırcın yumurtası gibi <laughs> şişlik oluştu.
Ben buldum değil mi ya?
Sen bıldırcın değilsin tamam.
Ya sen niye bu kadar agresifsin? <laughs>
Allah Allah.
Bıldırcın yumurtası gibi dedi anne bak.
Babasıyla birlikte dün dün oldu değil mi?
Bıldırcınsın demedi sana.
Dün geldi başımıza.
Dön dön.
Dün böyle çok garip bir gün yaşadık. Babasıyla birlikte kalktılar. Ee, Musa'nın iş yerine itfaiyeye gittiler.
O öksürük ne orada?
Yeşil yandı. İtfaiyeye gittiler. Sen orada yosunlu bir alan varmış işte. Oraya bas, kay, kafanın üstüne düş.
Ya devamlı su akan yer var.
Ama orada böcek var ha.
Gider gider suyun gider tarafı doğru.
Ee, ağzına yaptım çıkardı su.
Boşanmadı ki oğlum.
Böyle. Hani ağzına aldım ya suyu.
Ha.
Hmm. Orada hep yosun bağlıyor. Biz bile dikkat ediyoruz. Aslan gitme demeye kalmadı.
Orada düşmüş. Ben Aslan'ı tertemiz giydirdim.
Kafa göz.
Gezmeye gönderdim. Aslan bir geldi ki kafanın iki yeri
Düştük.
Ama böyle ağzında vardı.
şişmiş. Ve öyle bir şiş değil. Böyle kocaman kocaman şiş.
Ee, suydan da işte hani ağzına yaptık ya.
Evet, evet.
Evet, çok kötü olmuş.
Evet, suyu da yıkadık ağzını yüzünü oğlumun.
Öyle gidelim bakalım yeni oyun alanına. Artık kış geliyor, muhtemelen pazar günlerimiz böyle oyun alanlarında geçecek çünkü. Çok güzel. Mustafa Ali hadi orayı da sen sık aşkım. Ahmet Aslan söndü mü? <laughs> Pişt, pişt, gel gel. Söndü mü? Bizimkiler buradalar. En çok sevdikleri yer oldu. Buraya iki kere geldi ikisi de. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Biz bugün sabah kalktık Aslan Bey'le birlikte. Çarşı işlerimizi hallettik. Benim almam gereken ilaçlar vardı. Eczaneye uğradım. Onları aldık. Anneannemiz <laughs> çarşıdaydı. Gittik anneannemizi aldık ve ona geldik. Bu arada ben Aslan'ı uyuttum. Eve gittim. Üzerimi değiştirdim. Çünkü ben evden gömlekle çıkmıştım. Sabah hava serindi. Şimdi bildiğiniz bir yaz havası. Gittim hemen üzerimi değiştirdim. Böyle rahat bir şeyler giydim. Çünkü akşama burada kömbe partisi var. Hem e, ıspanaklı hem de etli bir kömbe yapacağız annemle birlikte. Ispanak almış babam birkaç gün önce. Annem börek mi yapsam kömbe mi derken kömbeye karar verdik. Şimdi annem içeride hamuru yoğuruyor. Aslanın çenesini <laughs> duyuyorsunuz. Ahmet Aslan hamuru yoğurmadan önce bir unun içine girdi. Allah'ım yoğurmaya çalışıyor. Bir de öğrenmiş, şöyle yapıyor ellerini sürekli. Neyse gideceğim ona yardım edeceğim ama önce şu saçlarımı toplamam lazım. Çünkü annem kızar. Bak anne ben acıktım diyor. Allah'ım var ya çok fena. Bana diyor ki geçen ben evde bir şeyler yapıyorum işte hamur işi. Sen diyor anneannem gibi değilsin. Sen diyor bize hiçbir şey vermiyorsun zaten diyor. Anneannem diyor abimle bana vermişti filan. Dedim tamam vereceğim aslan. Şimdi geçeyim anneme yardım edeyim ben. Biz kömbeyi yapmaya başladık arkadaşlar. Daha doğrusu annem ilk üç katı açtı. Toplamda dokuz kat açılacak. İlk iki katına şey koyduk, yağladık. Şimdi içine hazırladık. İçini tamamen döşeyeceğim ben de. Laf duymadan, oklava yemeden bitirirsek. <laughs> Hala.
Kenarlarına koy.
Bak başladık. Biraz önce de diyor ki bastırarak dökme şu yağı. Yemin ederim çocukluğumdan beri kömbe, köfte yapılan günler böyle korkulu rüyamdı benim.
O zaman öğren.
<laughs> Normalde on bir kat yapıyormuş annem. Şimdi onu tartışıyorduk aramızda. Ee, ama bu küçük tepsi olduğu için böyle dokuz kat yaptık. Sırada çocuklar var. Onlar bekliyorlar. Hamurla oynayacaklar. İkisi de sadece o anın hevesiyle bekliyor şu anda. Ben bu odayı daha kaç kere düzenleyeceğim? <laughs> Ha? Kaç kere düzenleyeceğim? Şu odanın haline bakın arkadaşlar. Dün evi temizledim, süpürdüm, sildim, toz aldım. Odayı tamamen toparladım. Ama Ahmet Aslan bu hale getirdi. Ama babası bugün sabah karar verdi. Bu araba kışın kalkıyor. Yazın bizim alt komşumuz yok.
Yo, ben ona vuracağım.
O yüzden çok Yazın bizim alt komşumuz yok. O yüzden çok rahat biniyordu ama kış geldi, artık kalkacak. Biz de şimdi hazırlandık. Ben daha doğrusu Ahmet Aslan uyurken hazırlanmıştım. <laughs> Musa'cığım daimi görevinde.
Çöp taşı.
<laughs> Çöpleri çıkartıyor. Ben Ahmet Aslan uyurken hazırlandım. O kalktı, onu hazırladım. Musa hazırlandı. Evden çıkacağız. Geçen haftalarda Ahmet Aslan böyle hafif bir öksürük yaşadı. Sonra böyle balgam oluyor gibi geldi bana. Götürdüm, dediğim gibi de oluyormuş zaten. Normalde hastalığı çok çabuk üzerinden atan bir çocuk. Çok şükür ki. Hani bizim hastalık sürecimiz üç gündür. Dördüncü güne çok şükür uzamaz. Dedim ki yine de götüreyim, ne olur ne olmaz. Götürdüm ve evet dedi doktor, hani hafif tıkanmış.
Motoru da kaldıracağım artık. Motor motor diye tutturdu diye öyle oldu.
Hangisini? Evet yani dur şuraya oturayım, detaylı konuşalım.
En son motorda üşüdü.
Ee, en son böyle motora binmişti Ahmet Aslan ve akşam bindi. Burada da gündüz sıcak. Mesela şu anda yarım koluyla çok rahat bir şekilde kolsuzla gezebilirsiniz. Ama akşamları hafif de olsa serin oluyor. Bana göre soğuk hatta.
Hadi onu bırak gel aslan.
Ee, beni dinlemediler. O gün akşam Ahmet Aslan daha doğrusu motorla gezmek istedi.
Hadi bırak gel oğlum.
İki gün sonra filan da öksürmeye başladı. Burnu tıkandı. En büyük sıkıntı zaten burundu Ahmet Aslan'ın. Burnu tıkandığında asla rahat edemiyor. Ve açmamıza da izin vermiyor bizim. Bu ne kadar kötü durdu. Öyle götürdüm. Şimdi bugün de kontrole çağırdı. Aslında hiçbir şey kalmadığını düşünüyorum ben ama yine de kontrol götürelim. Hem de değerlerine falan bakmışlardı. Onun üzerine de konuşuruz sizinle dedim. Gidelim bakalım nasıl olacak. Artık çıkalım.
Hadi aslan bak.
Bu arada salonumun yastık kılıflarını yıkadım. Yastıklarını yıkadım. Kırlentlerini bomboş duruyor da. Mobilyacı odası gibi. Şunu tutsana.
Bakın.
Hı hı.
Bakın.
Hadi gidelim.
Bakın.
Heh, sen konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Ben konuşmasam da olur. Her yerde bu iş böyle.
Tamam konuşma, devam et. Evet.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Heh.
Bugün çilek zamanı olsun geçirdik bitti.
Hı.
Şimdi başlıyoruz.
Nereden geldik? Nereye gittik? Nereden gidiyoruz?
Nereden çıktık?
Nereye gidiyoruz şu anda?
Arkadaşlar onları anlatman lazım
Aynen.
Nereden çıktık?
arkadaşlar.
Önce nereden çıktığını söyle.
Ee, spordan çıktık.
Spor mu?
Evet.
Doktordan çıktık.
Doktordan çıktık.
Evet.
Hı.
Şimdi oyun odasına gidiyoruz.
Tamam arkadaşlar, ben anlatayım şimdi. <laughs> Doktordan çıktık. Oğlum müsaade ettiği kadar konuşabiliyorum. Doktorumuzdan çıktık. Çok şükür her şey yolundaymış. Dediğim gibi aslanın hastalığı çok şükür maşallah diyeyim oğluma da üç gün arkadaşlar. Atlatmış iyi. İlaçları bırakalım dedi ama hani mevsim kışa döndüğü için ben ekstra vitamin sordum. D vitamini, balık yağı verebiliriz takviye olarak dedi. Bir takviye daha söyledi aslında. Ben onu kullanıyordum. Onu bir ay kullanıp bırakacakmışız. Ondan sonra dedi D vitamini verirsin. Öyle.
Bal da verirsin dedi.
Ha? He, bal da.
Bal da verirsin.
Bal, bal çok önemli.
Bak evet. O ağzını alma o elini. O elini alma oğlum.
Bal hassas noktamız. Bal da verebilirsin dedi.
Bal çok mu seviyorsun?
Evet ama pekmezi çok sevmiyorum ekşi.
Ekşi.
Bu aldığı pekmeze bu sürekli ekşi diyor.
Çünkü çam koz, çam mezda, çam kozalağı.
Ben hiç denemedim. O yüzden mi? Ama yok, o andız pekmezi.
Andız.
Maraş'tan aldığın, evet bu ekşi diyor.
Emine andız tamam. Mezda değil tamam.
Ekşi midir?
Andız da çam, çam pekmezi, evet tamam. Ben yanlış söyledim.
Neyse bal pekmez ilerleriz.
Acı o.
Böyle böyle kışı atlatırız Ahmet Aslan. Şimdi de bir oyun e, alanı, e, aktivite alanı var. Yeni açılmış aslında. Aslan'ı ben bu aralar bir şeye yazdırmak istiyorum. Böyle bir jimnastik olur, böyle bir oyun alanı olur. Haftada iki gün, üç gün gideceği bir yer. Burada böyle geçen bir arkadaşıma oturmaya gittim. Dikkatimi çekti. Dedim ki gidip orayla da bir görüşelim. Nasılmış sistemleri. Çünkü mesaj yoluyla böyle çok fazla bilgi vermiyorlar. Ben buradan tarif edemem ha. Yola bakıyorum sürekli.
Diyor ben senin tarif ettiğin gibi ben aklımda.
Yola mı çıkacağım? Tamam.
Hı hı.
Bir gidelim bir konuşalım bakalım nasılmış sistemleri. Belki Aslan'ı yazdırırız.
Ben orada biraz oynayacağım ama.
Bir, nasıl bir sistem var?
Tamam.
Nasıl izin verecekler mi?
Şimdi oynayacağım biraz.
Bir soralım.
Verirler oğluma.
Geçen de jimnastikle görüştüm.
Dener. Orayı da beğendin değil mi?
Jimnastiği çok beğendi. Böyle güzel katıldı da böyle bir aldılar deneme dersine. Kendi de beğendi. Öğretmenleri de Aslan'ı çok sevdi. Ama işte jimnastikte böyle hava soğuk olacak ya bir süre sonra. O gün bile çıktığımızda buz gibi oldu. Hani terledi etti. Ya onları öyle üst, üzerine falan değiştirip hemen arabaya geçirmem lazım. Çünkü önümüz kış. Ya da bakacağız artık.
Ya orası sıkıntı olmaz, güzel olur.
Bilmiyorum. Güzel olur ama. Hı.
Sen orada e, kıyafetini değiştirirsin.
Anında üstünü değiştirmem lazım.
Direkt arabaya gel. Zaten kış sezonu yani ona göre ayarlamamız lazım.
Mükemmel ama var ya, çocuklar enerji atıyorlar orada. Gideceğiz artık bir yere.
Acıkmış gibi yiyorsun ha.
Oyun alanında yoruldu oğlum. Aslan'ı ilk
Çıkar çıkmaz pasta diyor, gördün mü?
oyun alanına tek bıraktık. kırk dakika mı durdu? Tek başına.
Aynen.
kırk dakika kadar durdu. Sıkılmış arkadaşları gidince çıkmak istemiş. Çıkar çıkmaz da diyor ki bana çilekli pasta yedirin. Yakınlarda bir yerde olduğunu biliyor çünkü oyun alanı.
Dinliyor bak.
Dinliyor. Beğendin mi?
<laughs>
Acıkmış ama.
Hmm.
Aslan bunu asla içmezdi yani. Beğendin mi? Oo, şifa olsun oğluma. Ahmet Aslan'a pastayı yedirip anneanneye geçtik. Annemden kışlık ganimetlerimin hepsini aldım geldim arkadaşlar. Sadece salçam kaldı. Bir de biberli konservelerimi oradan alacağım. Şöyle size göstereyim. Bu küçük kornişonların hepsi Ahmet Aslan'ın. Çünkü Ahmet Aslan gerçekten bayılıyor buna. Biz de hazır yemesindense böyle kendi yaptığımızı yemesini daha çok tercih ediyoruz. İçerisine bolca sarımsak doldurdu annem. Hem de kışın şifa deposu olur gerçekten. Çok seviyor çünkü. Kütür kütür yiyor bunları. Şu turşuyu belki aranızda bilenler vardır. Ee, bamya turşusu. Ben buna bayılıyorum. Hele kısırla var ya, efsane oluyor tadı. Biz bamyanın küçükleriyle genelde e, buzluğa atıyoruz onları. Yemek için kullanıyoruz. Büyüklerini de bu şekilde annem turşu yapıyor.
Bu iri kornişonlarım. Bunları da garnitürde kullanacağım. Annemle birlikte yaptık biz bu kornişon turşusunu aslında. Yaparken ben de yanındaydım. Büyükleri garnitüre ayırdık. Küçükleri Ahmet Aslan'a. Şurada reçellerim var. üç kavanoz. Bunlar üzüm reçeli. Bu üzüm bizim bahçenin üzümü. Kesinlikle ilaçsız ve çok güzel bir üzümdü. Annem böyle reçel yaptı. Musa buna bayılıyor. Bu sene Ahmet Aslan'a da yedireceğim. Burada da şöyle konservelerim var. Bunlar da tamam. Ve bizim evin vazgeçilmezi kıl biber turşusu. Buna bayılıyoruz gerçekten. Çok lezzetli oluyor. Ne çok acı ne de çok tatlı böyle. Ee, genelde de salı pazarı var. Salı pazarında burada köyden gelen teyzeler satıyor bu biberi. Ben böyle tam çıktığında normal yemeğin yanına da alıp yiyorum yeşil haliyle. Sonra da böyle turşu yapıyoruz. Bu da çok iyi oldu. Ee, turşu kısmı dolaba kaldıracağım. Belki şeyi de, bamya turşusunu da buzdolabına koyarım. Ama konservelerimi kilere götüreceğim. Sadece kileri bir tur temizlemem gerekiyor. Muhtemelen şimdi yapmam. Artık onu da yarın hallederim diye düşünüyorum. Böyle. Vallahi en çok da ben konserveyi seviyorum. Çünkü ben domates doğramayı ve doğranan domatesle yemek yapmayı hiç sevmiyorum. Yani tadından lezzet almıyorum daha doğrusu. Bu konserveler benim çok işime yarıyor ve çok seviyorum. Biz bunun tabanına biber dolduruyoruz normalde. Çoğuna yapmıştık aslında, bana denk gelmedi herhalde. Biber koyuyoruz. Acı biber. Ee, isteyen o biberi de yemeğe katıyor. Ben mesela dibinde kaldığında biber domates karıştırıp menemen yapmaya bayılıyorum. Böyle bunlar. Mutfağımı hızlıca toparladım ve çaylarımızı alıp kaçtım arkadaşlar. Cuma akşamlarının vazgeçilmezi kızılcık şerbeti başladı. Bu arada Ahmet Aslan uyudu. Biz gelir gelmez böyle koştur koştur bir yemek telaşına girdik. Geç geldik çünkü eve. altı kırk mıydı biz geldiğimizde?
Hı hı.
Yemeği de geç yedik. Ağırlık çöktü resmen. Dedim ki hemen çay içelim. Ahmet Aslan'ı uyutalım. Çayımızı içelim. O da zaten böyle bir kırgın gibi, bir halsiz gibi ya da yoruldu, bir şeyler oldu bilmiyorum. Her şeye ağlıyordu. Neyse çok şükür ki uyuttuk. Öyle şimdi çaylarımızı içeceğiz. Koltuklarım da kırlentsiz, çok komik. Değil mi?
Hı?
Yatak gibi. <laughs> Yani böyle kocaman. Ya aşırı rahat, şey rahatsız.
Tuhaf duruyor salon.
Bir de evet, salon böyle göçecekmişiz gibi duruyor. Neyse kururlar. Yarın sabaha kurur bence onlar. Bu arada biz e, oyun alanına dedim ya, Ahmet Aslan'ın yazdırmayı düşündüğümüz bir aktivite alanı işte. Oyun alanı ne deniyor oraya? Okul değil, kreş de değil.
Yani saatlik bırakıyor, günlük bırakıyor.
Evet, saatlik günlük bırakılan bir alan. Oraya bırakmayı ve anlaşmayı düşünüyorduk.
Oyun odası gibi, oyun evi gibi.
Ama şey oyun odası değil aslında, şey oyun atölyesi.
Hı hı.
Çünkü etkinlik de yapıyorlar. Ee, bırakmayı düşünüyorduk.
Haftalık aylık da anlaşılıyor.
Biz üç gün anlaşacaktık aslında ama böyle içime sinmeyen o kadar durum oldu ki. Dedim yok. Dur, bura benim içime sinmedi. Elbette içime sinecek bir yer bulurum. Aslında benim Ahmet Aslan'ı bir yere gönderememedeki en büyük sebebim şu. Ee, genelde öğleden sonra olan gruplar bir, bir buçukta başlıyor. Ahmet Aslan bir de uyuyor. Öğle uykusu yapıyor hala. Ve öğle uykusu yapmazsa da, ben biz bunu çok denedik Musa'yla birlikte. Ee, saat altı yedi gibi bir uykusu geliyor. Uyumak istiyor, ağlıyor, uyuyamıyor. Ki uyursa uyanıyor ve gece boyu bizimle birlikte kalıyor. O yüzden bu öğle uykusunu bırakma işini tam daha gerçekleştiremedik. Ki ben de diyorum ki hani kreşe yazdırmayacaksak en azından ben öğleden sonra Ahmet Aslan'ı uyutayım. Rahat rahat dinlensin, kendi de rahatlasın. Çünkü uyuduğu böyle kırk beş dakika, bir saat belki. Çoğu zaman bir saat bile olmuyor. Ama güne çok erken başlayan bir çocuk Ahmet Aslan. Biz ne kadar geç yatırırsak yatıralım. Denedik de biz bunu. Çünkü etrafımızdaki herkes bize dedi ki işte siz çocuğu çok erken yatırıyorsunuz. Bu yüzden Ahmet Aslan işte çok erken kalkıyor. Biz yeri geldi saat onda on birde bir düğünden, ne bileyim bir oturmadan geldik diyelim. Ahmet Aslan gene güne saat beş buçuk, altı, altı buçuk. yediyi çok zor görür. Ben sekizi hiç gördüğümüzü bilmem yani. O yüzden denedik denedik. Ee, en azından akşam erken yattığında, erkenden kastım da şöyle dokuz, dokuz çeyrek oldu bu üç yaşında işte. Daha önce de sekiz kırk beş dokuz arası akşam uykusuna geçiyordu. Ama yani şu anda ben bu uyku düzeninden çok memnunum. Sabah en azından benimle birlikte erken kalkıyor. Ben de zaten çok sabahları uyuyan bir insan değilim. Güne başlıyoruz. Öğlen bir hani kırk beş dakika bir saat kadar bir uykusu var. Sonra da yine güne devam ediyoruz. Ee, biz bu sene böyle şey istedik aslında. Bir oyun atölyesi olsun. İşte bu bahsettiğim gibi üç günlük dört günlük bir yerlere göndermek istedik. Ee, ama dediğim gibi bugünkü yer çok içimize sinmedi. Bakacağız. Olmadı. Musa bir tane jimnastik alanıyla görüşmüştü. Gittik zaten, Ahmet Aslan orayı çok sevdi. Benim tek dediğim gibi bahsettim size de. Kafama takılan işte o üşüme, işte o terleme sıkıntısı olur mu kışın? Bakalım. Muhtemelen oraya yazdırırız. Çünkü Musa orayı çok sevdi. Güzel enerjisini atıyor dedi. Ve gerçekten çok ilgili bir yerdi yani. Öyle şimdi çayımı içeceğim. Dizimi izleyeceğim. Artık bu vlogu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.